Dağlar ve geniş alanlarla çevrili küçük Karabuk köyü, huzur ve güçlü topluluk duygusu ile biliniyordu. Herkesin birbirini tanıdığı ve haberlerin rüzgardan daha hızlı seyahat ettiği bir yerdi. Bu senaryoda, hayatı ortak bir bahar sabahı, önemli ölçüde değişen on bir yaşındaki bir kız olan Fatma'nın hikayesi oldu. Fatma, meraklı gözleri ve evinin etrafındaki tarlaları keşfetmek için bol miktarda enerji olan neşeli bir çocuktu. Basit ve çalışkan bir aile olan Adem ve Efsun'un kızı, annesine ev yapımı görevlerle yardım etti ve babasına adil günlerde eşlik etti. Sebze ve ev yapımı peynirler sattı. Bir ayrıntı dikkat çekmeye başlayana kadar her şey yaygın görünüyordu. Fatma'nın karnı. İlk başta Efsun bunun sadece şişlik veya yiyecekle ilgili bir şey olduğunu düşündü. Ancak günler geçtikçe Fatma'nın karnı olağandışı büyümeye devam etti. Endişelenen Efsun, onu basit bir sınavın yapıldığı köyün tek doktor ofisine götürmeye karar verdi. Herkesin sürprizine göre şok edici sonuç, Fatma hamile kaldı. Haberler kontrolsüz bir ateş gibi köyden yayıldı. Komşular köşelerde fısıldar, saçma teoriler ortaya çıktı. Ve yargı iklimi aileye ağırlık vermeye başladı. Fatma'nın babası Adem, bu dehşetten sorumlu olmakla suçlandı. Birkaç gün içinde masumiyetin küfür etmesine rağmen ciddi suçlamalardan tutuklandı. Soğuk hücrede sadece aileden ayrılma acıyla değil, aynı zamanda onu bir canavar olarak gören diğer tutukluların nefret ve tehditleriyle de karşılaştılar. Bu arada Fatma korktu ve gerçekte neler olduğunu anlamıyor, sakinlerin durum karşısında güçsüz olan annesini onaylamamıştı. Efsun kızını keskin dillerden korumaya çalıştı ve aynı zamanda tüm bunların korkunç bir hata olduğu umudunu korudu. Ama gerçekten miydi? Fatma'ya ne oldu? Vücudunuz neden yaşınızdaki biri için bu kadar sıra dışı bir şey sundu? Ve komşular arasındaki güven parçalanmış gibi göründüğü için topluluk şimdi ne yapardı? Adem'in tutuklanması, Küçük Karabuk köyünde yoğun tepkiler üretmesi uzun sürmedi. Fatma ve annesi Efsun'un sosyal yargısı acımasızdı. Her bakış, her fısıltı ve sokaklara yayılan her söylenti, ailenin güvensizlik ve damgalama çamurunda daha fazla günah işlediğini görüyordu. Okan'ın evinin duvarları, sanki hava her gün daha yoğunmuş gibi daha fazla kapanmış gibi görünüyordu. Bu sırada Fatma bir kasırga duyguları battı. Kız vücuduna ne olduğunu zar zor anlayabiliyordu. Köydeki diğerleri sırrı gizlemeye çalıştığını ve sözleri olmadan bile masum bakışları sadece dedikodu besledi. Ancak Fatma suçlanmadı. Şişmeyi, garip acıyı, hissettiği yorgunluğu nasıl açıklayacağını bilmiyordu. Her şey kafa karıştırıcı görünüyordu. Uyanamayacağı bir kabus gibi.
Efsun çaresiz günler ve gecelerde Fatma'yı orada hiçbir şeyin olmadığını anlamaya çalıştı. Bu sadece bir hata, kızım. Sadece bir hata, dedi ama kalbinin içinde şüpheler ortaya çıkmaya başladı. Bu nasıl olabilirdi? Bir erkekle herhangi bir açıklama veya temas kurmadan kızı nasıl hamile kaldı? Utanç ve ağrının ağırlığı onu yırtıyordu. Efsun cevap ararken Adem'in adı küçük kasaba tarafından iftira ediliyordu. Komşular ona canavar çağırdı ve kimse bir hor görme ve korku karışımı hissetmeden Efsun'un gözlerine bakmaya cesaret edemedi. Sokakta yürürken suçlu ve suç ortağı gibi sözleri duymaya başladı. Efsun'un istediği tek şey ailesini dengeye geri getirmekti. Ancak birisine ne kadar yaklaşmaya çalışırsa kapılar o kadar çok kapandı. Hapishanede Adem acımasız bir gerçekle karşılaştı. Her gün tehditler daha yoğunlaştı. Diğer mahkumlar ona aşağılama ile baktılar ve görünüşe göre suçluluğundan emindi. Her zaman sakin kelimeler ve sağlam ellere sahip bir adam olan o, şimdi hücrenin kirli bir köşesinin köşesi oldu. Her zaman kendini savunmaya çalıştığında, yanlış bir şey yapmadığını söyleyerek, diğer mahkumların çığlıkları ve kahkahaları onu daha yalnız ve daha kayıp hissettirdi. Ama Adem vermedi. Varlığının dibinde yanlış bir şey yapmadığını biliyordu ve her şeye rağmen onu sağlam tuttu. Hapishane doktoru aylarca bekledikten sonra Fatma'da bir sınava girmeyi istediğinde, Efsun'un kalbinde utangaç bir rahatlama oluşmaya başladı. Ama korku hala nefes almasına izin vermeyen bir gölge gibi havada asılı kaldı. Sorular ortaya çıkmayı bırakmaz. Ya gerçek hayal ettiği gibi olmasaydı? Ya hata daha da kötü olsaydı? Kızını topluma, hatta mahkemeye kaybetme korkusu dayanılmaz görünüyordu. Zaman geçtikçe Fatma ve Adem hikayesi daha da yayıldı ve olası bir trajedi fikri oksimset. Fatma'ya gerçekten ne oldu? Her gün büyüyen o göbeğin arkasında daha fazla bir şey var mıydı? Ve derinlerde Efsun'un günlerini perili bir düşünce. Gizem nihayet ortaya çıktığında ne olurdu? Hayatlarına devam edebiliyorlar mı? Yoksa sonsuza dek topluluk tarafından canavarlar olarak görülen her şeyden çıkarılırlar mı? Bir zamanlar yavaşça geçen zaman, şimdi Efsun ve Fatma'ya daha da fazla sürüklüyordu. Her gün bir meydan okuma, saate karşı bir yarıştı. Küçük Karabuk topluluğunun hakimleri sürekli bir varlık olarak.
Taş evler ve köyün etrafındaki tarlalar, ailelerine düşen güvensizliğin ağırlığı ile daha da heybetli görünüyordu. Şimdi giderek izole olan Fatma, insanlara zar zor bakabilirdi. Daha önce koşan ve yanlarında oynayan diğer erkek ve kızlar şimdi bundan kaçındı. Dokundu ve anlamadığı bir şeyden suçluymuş gibi onu parmaklarıyla işaret ettiler. Ve en çok zarar veren şey getirdiği yalnızlıktı. Artık arkadaşları olanlara bile güvenemedim. Gülüşler ve güzel sözler kınama görünümü haline gelmişti. Görünmezdi ama aynı zamanda tüm gözlerin merkezi. Fatma'nın annesi Efsun, durumun yükünü her gün daha fazla hissetti. Kızının acısını göstermemesi için soğukkanlılığı korumaya çalıştı. Ama içeride merak etti. Bunun olmasına nasıl izin verebilirim? Kızıma ne oluyor? Bundan nasıl hayatta kalacak? Acı ve rahatsızlığı gizlemeye çalışan Fatma'ya her baktığında derin bir acı onu istila etti. Kızın desteğe ihtiyacı olduğunu biliyordum. Ama Efsun'un cevapları yoktu. Neler olduğunu açıklamak için doğru sözleri yoktu. Durum herhangi bir basit açıklamanın ötesindeydi. Bu arada hapiste Adem sessizce acı çekti. Tehditler durmadı. Tutuklama, soğuk kirli duvarları ile onun için giderek daha fazla kabus oldu. Diğer tutukluların nefreti aşikardı. Adem'i masum bir adam gibi değil, bir canavar olarak görüyorlardı. Özellikle gergin bir sabah, sağır edici bağırışlarla uyandı. Mahkumlardan biri, anlamadığı bir şeyle suçlayarak ona saldırmaya çalışmıştı. Suçlu muamele gördüğünü biliyordu ancak masumiyetini nasıl kanıtlayacağını bilmiyordu. Hücresi içinde Adem, bir gün gerçeklerin ortaya çıkacağı fikrini tuttu. Efsun da hala cevaplar arıyordu. Bölgedeki tüm doktorları aramıştı. Ancak hiçbiri kızına neler olduğunu açıklayamadı. Soğuk bir gecede, bölgede ünlü bir doktor olan, ancak yıllardır tıbbi uygulamadan uzak olan eski bir gençlik arkadaşı Cemal ile tanıştığında, köyün ıssız sokaklarında yürüdü. Dünyadan uzakta basit bir hayat yaşadı. Ancak Efsun bunun son şansı olduğunu hissetti. Hikayeyi duyan Cemal endişeliydi. Burada yanlış bir şey var, Efsun. Bana söylediklerin bir anlam ifade etmiyor. Çok daha karmaşık bir şey olduğunu görmezden gelemeyiz. Son bir değerlendirme yapmayı kabul etti. Ancak erken istişarelerde bulduğu şey sadece karışıklığı artırdı.
Fatma da buna neden olabilir? Ve daha da önemlisi, bu aile için ne anlama geliyordu? Fatma, ona olanların etkilerini giderek daha fazla hissediyordu. Gerçeklikten kaçmaya çalıştı. Yapabildiğinde evden uzaklaştı, köyün yakınındaki nehre, yalnız oturduğu, ayakları soğuk suda, çevredeki kasırgada bir tür huzur bulmaya çalıştı. Ama zihni çalışmaya devam etti. Neler olduğunu nasıl açıklayabilirdi? Açıklama yapmadan büyüyen karnınızdaki rahatsızlığı nasıl açıklayabilirsiniz? İktidarsızlık duygusu onu tüketti. Efsun, kızını bu durumda görerek nihayet son tıbbi görüş almak için komşu şehre gitmeye karar verdi. Ama geziler uzun ve zordu ve bekleme sonsuz görünüyordu. Yolda Efsun, ya yaptığımız sınavlar güvenilir değilse, ya gerçekten kimsenin fark etmediği bir şey varsa, sanki ailesinin hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şey keşfetmek üzereymiş gibi derin bir acı hissetti. Zaman geçtikçe ve gerginlik arttıkça iki yol, Fatma's cevap arayışında ve Efsunların, kızını ve ailesini umutsuzca kurtarmaya çalışan, giderek ve umutsuzca iç içe geçti. Her gün gerçekte neler olduğuna dair şüphe daha dayanılmaz hale geldi. Acı Fatma ve ailesinin hayatını devralırken Efsun gittikçe tükendi. Uyku geceleri, kızını sakinleştirmeye ve köy söylentileriyle uğraşmaya çalışan yüksek bir fiyat tahsil ediyordu. Cevaplara ihtiyacı olduğunu biliyordu ama beraberdi, etrafınızdaki her şeyden şüphe etmek için yemek yiyor. Durum sonsuz bir kabus gibi görünüyordu. Onu giderek umutsuz kılan bir olay ardıllığı. Çözümün ortaya çıkmaya başlaması puslu bir sabahtı. Efsun, zaten bekleme gücü olmadan, gençliğin dostça arkadaşı Cemal ile randevu almak için Karabük şehrine döneceğine karar verdi. Yardım edebileceğine söz vermişti. Ancak son ziyaretler sadece cevaplanmamış soruları artırdı. Efsun, gerçek ne olursa olsun, kesin bir çözüm olmadan geri dönmemeye kararlıydı. Cemal'in ofisine geldiğinde ona ciddi bir ifade aldı. Efsun, size kolay cevaplar veremem ama daha derin bir şey aramaya başlayabiliriz. Fatma'nın durumunun herkesin düşündüğü olmadığından şüpheleniyorum. Bir arkadaşım var, nadir vakalarla ilgilenen bir uzmanım var, İletişim kuracağım ve ne yapabileceğimizi göreceğim. Efsun'un bu sözlerin onu dondurduğunu duyduğunda hissettiği korkusu. Göremediği o kadar ciddi ne olabilir? Cemal, Fatma ile olanların normal olmadığına ve sadece endişesini artırdığına ikna olmuş gibiydi. Bu arada köyde Fatma tekrar yalnızdı. Düşünceleri her zamankinden daha karışıktı. Hayatı boyunca neyin doğru ve yanlış olduğunu her zaman biliyordu. Ama şimdi vücudunun bir şekilde onu aldattığı görülüyordu.
Anlamadığı şey ona ne oldu? Karnında acı ve rahatsızlığa neden oldu. Kendi bedeninde garip bir şekilde hissetti. Efsun'un telefonu ofiste çaldığında kalp atışını hissetti. Cemal'di. Efsun, uzmanla konuşabildim. Daha derin sınavlar yapacak. Bence sonunda kızınıza neler olduğunu öğrenebiliriz. Ama bu zaman alıcı bir süreç olacak. Bu arada, zaman Fatma'ya yavaşça geçmeye devam etti. Giderek daha büyük karnı onu rahatsız etmeye devam etti. Tanımadığı bir bedende giderek daha fazla sıkışıp kalmaya başlamıştı. Ve belki de bir sorun olduğu fikri, henüz hiç kimsenin keşfetmediği bir şey korkutucuydu. Korkusu her gün yoğunlaştı ve bütün bunlardan suçluyum. Uzmanla istişare günü nihayet geldi ve Fatma ofiste Efsun'la birlikteydi. Doktor Fatma'yı dikkatlice inceledi, semptomları hakkında sorular sordu ve bir dizi sınav gerçekleştirdi. Çalışırken Efsun izledi, endişeli ama bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissetti. Belki de sonunda cevaplar geliyordu. Uzun bir beklemeden sonra doktor odaya girdi. Efsun, Fatma, bir cevabımız var. Hayal ettiğin şey bu değil ama yine de ciddi. Kızınızın karşılaştığı duruma su göbeği denir. Çok nadir bir parazitik enfeksiyondur ve Fatma'nın karnı sıvı tutulması nedeniyle genişler. Burada bebek yok, ancak bu, sınavlarda bir hataydı, daha önce tespit edilmesi gereken bir şeydi. Efsun duyduklarına neredeyse inanamadı. Doktorun sözleri rahatlama ve karışıklık karışımı gibi görünüyordu. Fatma da şaşırdı. Sanki tam olarak anlayamadığı bir şeyin açıklamasını arıyormuş gibi annesine baktı. Hamilelik olmadığı vahiy bir rahatlama ama aynı zamanda sessiz bir acıdı. Fatma, vücudunun bu kadar karışıklığa neden olabileceğini hiç hayal etmemişti. Ama şimdi tünelin sonunda bir açıklama, bir ışık vardı. Ancak bu karışıklığın sonuçları derindi. Babası John sonunda hapishaneden serbest bırakıldı. Serbest bırakılmayı seven adamı gören Efsun ve Fatma, mutluluk ve suçluluk karışımı hissetti. Bu kadar çok acı ve aşağılamadan sonra hayatı nasıl yeniden inşa edebilirler? Köyde hikaye yayılmaya başladı. Fatma ve ailesini gerçeği bilmeden yargılayan ve kınayan topluluk şimdi yansıma ihtiyacını gördü. O aileyle ne yaptılar? Gerçekten neler olduğunu anlamadan yargılamak için nasıl bu kadar hızlı olabilirlerdi? Bu arada aile rahatlamış olsa da hala uzun bir yol olduğunu biliyordu. Fatma enfeksiyon tedavisine başladı ve zamanla sağlığı iyileşmeye başladı. Annesinin desteği ve babasının desteği, nihayet tüm suçlamalardan arınmış, Fatma'nın kendine olan güveni geri kazanması için temeldi. Sonunda küçük köy Karabuk değişmeye başladı.
Bu topluluğu sallayan olay, herkesi başkalarını gördüklerini yeniden düşünmeye zorladı. Tüm tarihi bilmeden yargılamamanın önemi ve daha da önemlisi, nüfusun sağlığına daha iyi bakma ihtiyacı. Fatma'nın davası, yerel yetkililer için bir öncelik haline gelen güvencesiz sıhhi koşulların gerçekliğini ortaya çıkardı. Fatma'nın ailesi zamanla devam etti, deneyimle işaretlendi, ancak her zamankinden daha güçlü. Köyün öğrendiği ders acı verici ama gerekli. Gerçek her zaman ortaya çıkar ve kimse yargılamak için acele edilmemelidir. Eğer bu üstesinden gelme ve dönüşüm hikayesinden taşındıysanız, sonraki videoları kaçırmayın. Kanala abone olun ve bu gibi daha fazla hikaye takip etmek için zili etkinleştirin. Burada sevginin ve gerçeğin hayatları nasıl değiştirebileceğini ortaya koyun. Beğeninizi bırakın, paylaşın ve bu şaşırtıcı sonuç hakkında ne düşündüğünüzü yorumlayın. Videolarımızı takip ettiğinizden emin olun ve hayatın bize öğrettiği derslerden öğrenin.